Neresi ters neresi değil. Bilmiyorum, bir dakika. Şöyle ki Maybelline bu kullandığım fondöten mat bir fondöten ve hiçbir şekilde belli etmiyor. Yani yüzünde fondöten varmış veya ağırlık hissi vermiyor. O kadar güzel ki. Abla dün maksimum... Aa, sus! Yerimizi ifşa edeceksin. Biz zaten diğer evden neden taşındık? Çünkü diğer ev ifşa olmuştu artık. Mami, mami duşta, mami duşta. Gelecek şimdi. Mamişim nerede? Mamişim benim mamişim. Salak. Nereye gidiyorsun? Bu arada 17 Temmuz benim ablamın düğünü var Niğde'de. Niğde'de olacağız. Yani gelmek isteyenler gelebilir. <laughs> Davet ediyorum. Numarası kaç fondöteninin? 104. Maybelline Fit Me 104. Çok güzel. Çok iyi. Ha, bundan var. Var. Yok değil. Var. Ama ben kullanmayı sevmiyorum. Asla kullanmam. Çünkü yüzüme yedirdiğimi hissetmiyorum. Mesela o diğer şeyleri kullanıyorum ya, yüzüme yedi mi yemedi mi ben hissetmiyorum. Evet, gelecek. Evet. Prenses burada yapışmış arkama. Selam aşklarım. Bu arada birileri bir şeyler mi attı? Görmedim. Teşekkür ederim. Niğde'nin neresi? Bilmiyorum tam. Onu soracağım. Kır düğünü olacakmış. Kır düğünü nerede yapılıyor? Niğde'de. Orada. Azerbaycan. Niğde'nin neresi? Aşkım tam bilmiyorum. Onu yayın açarım ben ya. Kır düğünü olan bir yer işte. Bir dakika aşklarım. Tamam. <laughs> Kurbane kurban kaşına bulaşmış. Evet. Bulaşmış. Doğru. Ama silerim sonra. Ben Niğdeli değilim aşkım. Düğün Niğde'de olacak. Bak burada onu nasıl yapıyor diye soracak olacaksınız. Burada bir tane turuncu ve burada bir başka var. Şunu şunu karıştırıyorum şimdi. Bakın.
Ben evlenmiyorum. Ne demek ben evlenmiyorum? Bunun markası bu. Far nereden abla? <laughs> Bir tane Instagram sayfası var. Ona etiketlerim isterseniz oradan. Far bak, hepsi parlıyor böyle. Parıldak parıldak. Fırçayla yapsana. Ya fırçalarım, her şeyim dolu. İstemediğin kadar var. Ama ben sevmiyorum fırçayı. Yani ben ne fondöten süngeri ne fırça, hiçbirini sevmiyorum. Yani ben kendi elimin yaptığı şeyi seviyorum. Hani o zaman oldu diyorum. Fondöteni göstereceğim. Evet. Böyle göster. Maybelline Fit Me. Bu ve ucunu kestim ben bunun. Bitti ya. Maybelline Fit Me. Bitmiş, evet. Bugün almaya gideceğim. Ben 2-3 tane alıyorum, bitiyor işte öyle. Evde saklıyorum ama bitiyor. Evet, siz de elle yapmıyor musunuz? Hani böyle elinizle. Benim çoğu arkadaşlarım eliyle yapıyor. Evet. Öyle gözükmüyor. Selam aşklarım. Bir şey olmaz. Birazcık böyle beni idare edemez misiniz? Edersiniz. Değil mi? Karanlık idare edin azıcık, sonra düzelteceğim. Ne yapayım, ne yapayım? Hadi saatlik sıralamaya girelim. Destek verenlere artıya basıyorum.
En iyi bire girelim. Çok güzelsin Gözlem. Teşekkür ederim aşkım. Evet. Prenses. Prensesim. Prensesim. Aşkım. Benim prensesim. Bak. Prenses bak. Prenses. Kim var orada? Kim var? Kim var? Kim var prensesim? Kim var orada? Ya seni yerim ben ya. Seni yerim ben. Seni yerim. Bak kolumu yalıyor. Oo, kurban olurum sana.